Sen devletin evladına kıyarsan, devlet de senin evladına kıyar. Devlet yaptığı işleri hep hukuka uygun yapar ama sen savcıyı öldürterek devletin otoritesini sarsarsan bunun bedelini çok ağır bir şekilde ödersin.
Eyvallah. Hay hay. Başım üstüne. Şimdi savcı bey. Benim savcıyı ya da Serdar'ı öldürttüğüme dair bir tane delil koy ortaya. En ağır şekilde borcumu ödeyeyim.
Deliller zaten oradaydı. Sen şimdi bana delillerin nereye gittiğini söyleyeceksin. Polat Alemdar nerede? Memati Baş nerede?
Ya beni nereden getirttiğini sen biliyorsun. Ben nereden bileyim Polat nerede, Memati nerede?
Polat Alemdar kaçarken karınla baldızının arabasıyla kaçmış. Hiç mi adamın kalmadı da karınla baldızını kullanıyorsun?
Ben böyle bir şey yapmadım. Yapmam.
Sen kadınlardan himmet bekliyorsun ya, bu devlet seni kadın yapar, sana da çok koca bulur.
Savcı, ben buraya hakaret dinlemeye gelmedim.
Zoruna mı gitti? Beni de mi öldüreceksin? Bak Çakır, artık her şey değişti. Size babalık eden devlet hainlik gördün mü evlatlıktan reddeder, nüfustan kaydını düşer. Polat'ı ve Memati'yi istiyorum.
Emmi, silahlar sana emanet. Nerede kaldın Memati? Öldün mü, yakalandın mı? Neredesin? Ölüler zannediyor ki diriler her gün helva yiyor. Nasıl çıkacağız bu işin içinden?